Sayın Taşkın.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 24 Haziran 2018 seçimlerinin 4. yıl dönümü. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz 24 Haziran seçimleri siyasal hayatımız ve demokrasi tarihimiz açısından tam bir milattır. AK Parti olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde 20 yıldır Cenab-ı Hakk'ın yardımı, milletimizin desteğiyle her seçimde birinci parti olduk. Özgür, müreffeh ve saygın bir ülke inşa etmek için gece gündüz çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Bir yandan önümüze çıkan engelleri milletimizle birlikte aşarken, diğer yandan her alanda ülkemize yeni hizmetler ve eserler kazandırdık. Gerçekleştirdiğimiz büyük dönüşümler, icraat ve yatırımlar, ulaştığımız hedeflerle Türkiye'nin ne denli güçlü bir ülke olabileceğini dosta, düşmana gösterdik. Aziz milletimizden aldığımız güçle Cumhur İttifakı olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın güçlü liderliğinde 2023 hedeflerimize emin adımlarla ilerliyoruz diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.